Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rise oynayacağız dostlarım. Fakat Galia'ya şu an giriş yapamıyoruz. Dostlarım şu an Galia'ya giriş yapamıyoruz maalesef. Çünkü server full dolmuş. Mantis'e girmemiz lazım ama ben Galia'ya girmek istiyorum. Çünkü orada arkadaşlar da var. Birlikte oynayacağız. O yüzden birazcık Galia'yı bekleyeceğiz. Bilginiz olsun. Ee, yirmi üç elli dokuzda açılacak. Yaklaşık otuz dakika galiba muhabbet edeceğiz. Şu an yapılabilecek pek bir şey yok. Burada karakter oluşturamıyoruz. O şekilde dolu. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber Rise Online'da güzel, eğlenceli bir içerik çıkaracağız dostlarım. Zaten girişi aslında az önce yapmıştım da epey bir sıkıntı yaşadık. O B S ile yayını açarken aynı anda açmıyor. Oyunu da üçünü aynı anda hiç açmıyor. Şu an sorunu çözdük gibi galiba. Galia serverında oyunumuza başladık. Şöyle yüzde sıfır sıfır sıfırız, yani sıfırdan başlıyoruz. Gerçekten sıfır şu an. Baştan aşağı sıfır. Tam kırk dört tane server var dostlarım. Gallian ağzına kadar dolu. Son noktaya kadar dolu. E, hatta gece on ikide e, yeni e, açılış yaptılar tekrardan. E, epey bir şikayet olduğundan dolayı. Şimdi dostlarım buradan yayına başlıyoruz. Kayda başlıyoruz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Rise Online hakkında e, düşüncelerinizi, yorumlarınızı e, beklerim dostlarım. Hepinize keyifli seyirler. Şu an görüntülerde F P S'te biraz sıkıntı olabilir. Oyuna girebilmek için şu an her şeyi denedim. Size öyle söyleyeyim. Epey bir her şeyi düşürdüm. Biraz yükseltsem atar mı atmaz mı bilmiyorum. En azından bir bölüm böyle çekelim. Sonra ben tüm ayarlarını yapacağım dostlarım. Şu an F P S düşük. Görüntü kalitesi biraz düşük. Ee, ama hepsini çözeceğiz. Sıkıntı yok. Twitch'te, bu arada Twitch'te yayındayız. Bilginiz olsun. YouTube'dan takip etmek isteyen arkadaşlar Twitch'ten de e, gelip destek olabilir, takip edebilir. Hepinizin bilgisine. Şöyle görevleri aldım. O, bu ne lan? Kaç level oldum ben birden? yüzde iki epey bir level oldum galiba. Şöyle hızlı gitme. Okey. Aa, öldür diyor da nasıl öldüreceğiz? Yumrukla mı? Tamam. Dur bakalım. Halledeceğiz dostlar. Şimdi sıfırdan başladık. Dostlar kendi kendine üç level oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama oldu. Bir tane Trundle öldürmüşüz. Şurada diğerlerini de öldürelim. Şöyle düz vura vura biz bunu öldürürüz. E, Turtle diye bir şey öldürüyoruz artık, neyse bilmiyorum. Yani oyun şu an kasmıyor ama dediğim gibi hem yayın hem kayıt açınca oyun oynanmıyor. Böyle küçük bir sıkıntısı var. Ee, ne yapacağız bilmiyorum o konuda. Ya yayın açacağız ya kaydını alıp YouTube'da paylaşacağız. Artık bakalım. Hani bu bizim ilk bakışımız olacak, sizlere öyle söyleyeyim. İlk bakış gibi olacak artık bu. Bilemiyorum. Şu an premium falan filan hiçbir şey yok dostlar. Bilginiz olsun bu arada. Hani bir T L içine bir şey yatırmadan girdim. Hiçbir şey yok yani. Sıfır direkt. Direkt onu söyleyebilirim. Hiçbir şey yok. En ufak bir şey yok. beş tane öldürdüm mesela. Ne diyor? Rabun öldür diyor. Bir dakika kanka.
Her yerde maden dolu var ya, of çok tatlı. Nereye gidiyor? Ha, yolu biraz uzatıyor mu? Şöyle tek tek skill'leri koyup deneyeceğiz. Biz şu an hiçbir şey vermedik. Skill, stat hiçbir şey vermedik. Hani biraz da oyunu çözmeye çalışıyoruz. Nedir? Ne işe yarar? E şurada da mesela verebiliyorsa hala bir şeyler. S T R vereyim. Full S T R aboneyim. Sıkıntı yok. Hem geziyoruz. Kendi kendine götürüyor. Çok çok güzel. Bu muhteşem güzel. Ee, şurada falan bakıyorum da nedir ne değildir. Debuff, buff, master. Bu arada S V tarzı bir şey var. Bilginiz olsun. S V tarzı. Ya ben Z'ye alışık olmadığım için Z ile oynayamıyorum. Tek sorunu. Tuş ayarlarına bir bakalım mı dostlarım sizde? Ee, tuşları nereden ayarlayabiliyoruz? Şöyle bir bakayım. Bir saniye. Z nerede? Kanka Z'yi çıkar. Q yap. Q'da başka bir şey mi var? Q'yu bulup değişmem lazım. Ben Q'la oynuyorum çünkü. Bunu Z yap kanka. Heh, üstten de Q yapalım. Oyun güzel dostlar. Oyun güzel ama girişte bize çok büyük sıkıntı yarattı. Yani bir sıkıntımız var orada. beş tane daha farklı bir mob öldüreceğiz. Dostlar benim hoşuma gitti ya valla. Sadece yayın açamamak beni üzdü ama benim hoşuma gitti. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Aslında küçük bir giriş yapmıştık. Muhtemelen bu arkasına gelecek. Dostlarım bilgisayarda bazı sıkıntılar çıktı. Format falan attım. Tekrardan yükledim. Şimdi oyunda e, muhtemelen hiçbir sıkıntı olmadan oynayabileceğiz. Yani benim bilgisayarla alakalı sıkıntı vardı. Oyunda en ufak bir lag, takılma, hiçbir problem yok. Benim bilgisayarda sorunlar vardı ama onları çözdüm. Ee, inşallah bir sorun, bir sıkıntı yaşamayacağız artık. Twitch'te sıfırdan Priest serisine başladık dostlarım. Bu arada Rise'ı ben de hiç bilmiyorum demeyeyim ama çok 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 minnacık düzeyde biliyorum. Yani hiç bilmiyorum gibi bir şey, sizlere öyle söyleyeyim. Hani skill'ler ne işe yarar falan filan onları bile bilmiyorum. Hani ortalama böyle iki üç hafta bir oynamışlığım var daha önceden. Ee, ama dediğim gibi bu uzun soluklu olmadığı için çok aşırı da öğrenemedim. Bir de altı yedi ay geçti üstünden. Çok değişiklikler, çok e, farklılıklar oldu tabii ki. Ee, sizlere öyle söyleyeyim. Şimdi burada sıfırdan zaten şu an dört level'ız. Onun da videosunu zaten aldım. Bu, buranın daha önüne koyacağım muhtemelen. Bilginiz olsun. Buradan sıfırdan başlayacağız. Premiumumuz falan hiçbir şeyimiz yok. Bunu ileriki süreçte alır mıyız, almaz mıyız? Bunları siz belirleyeceksiniz. Eğer e, siz isterseniz ve izlenmeler iyi olursa, izleme, beğeni ve yorumlar iyi olursa e, Rise videolarını çekmeye devam edeceğim. Şimdilik Twitch'te oynuyoruz. Aynı yanında aynı zamanda kayıt alıyorum. E, bunu da YouTube'da paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hepinize keyifli seyirler. Beni destekleyen, beğeni atan, yorum atan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ama e, dostlarım yani sadece Knight'la illaki kanal yürümez. Yanına bir şeyler koymak her zaman eğlenceli olur. Hani bir alternatifimizin olması eğlenceli olur. Zaten yine e, Knight tarzı bir oyun. Çok böyle aşırı büyük bir farkı yok. E, toplayıcılıktır falan filan ufak tefek farklar var ama çok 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 büyük bir farkı yok. Türk oyunu, sizlere onu da söyleyeyim. En azından Türklerin yaptığı bir oyunu oynayacağız.
Ya inşallah bizim için e, güzel olur. Sizlere öyle söyleyeyim. Desteklediğiniz için hepinize teşekkürler. Şimdi oyuna geçiyoruz. Al ne varsa al ya. Kıyafetler güzel olacak. Mana pot falan da al. Alamıyoruz mu? Aa, keşke silahı alabilseydik. Niye alamıyoruz? Görev yerimiz mi doldu? Götürüp şunları verelim. Veya şunu da yapalım mı? Neredeymiş bu? Onu da yapalım. Toplu veririz ya, ne olacak? Hız işi çok güzel. Sadece saniyesi kısa. Keşke biraz daha uzun olsaydı ama yine de iyi, kötü değil. Ha, bu beni öldürecek ya. Aa, kazma yapıyor. Kaç level acaba, merak ettim. Bu ne düştü lan? Health bonus her türlü iş görür. otuz iki level baba, sen ne diyorsun? Yüzüğü takalım ya. Health bonuslu ama olsun, iş görür. Böyle şimdi gidip görevleri vereceğim yavaş yavaş. Güzel başladık en azından bir yerden. Öyle düşünelim. Şimdi dostlarım bunları aldık. beş level olduk. altı level olduk. yedi level olduk. Gayet güzel. Görevler bitti mi diyorum. Tamam kanka. Şurada şu silahçının görevini alalım ya. Neredeydi o silahçı? Öncelikle şu silahı alalım bir defa. Bu bizi bir üste atar. Manayı da alalım. Manada sıkıntımız var. Tamam. Şunları da bankaya koyayım. Şöyle bunu. Şunların hepsini attım. Şunu da şimdilik atayım kalsın. Bu gitmiyor mu böyle? Hah, gidiyor, tamam. Bunlar da kalsın şimdilik. Tamam, bunlar çöp. Bunlar yani benim işime yaramaz en azından. Belki çöp değildir. Çok aşırı skill'leri bilmiyorum şimdi, o şeyi, silahları bilmiyorum. Ama şu anlık benim işime yaramaz. Ne veriyordu? Silah. Önce gidip bunu yapalım. Ha, şeyi getir diyor. Trading Sword getir diyor. Trading Sword alalım. Çok paramız yok. Çok dikkatli almamız lazım bunları. Bir tane satın aldım. Gidiyorum. Bunu götürüp verelim. Diğer silahımızı alalım. Sonra da mana işini halledelim. Kanka şöyle gitsene, biraz yolu uzatıyorsun ha. Navigasyon okey de. Ha, sanki yazı gelmiyor gibi geldi kanka. Tamam, okey o zaman. Teşekkür ettim kankam bu arada. Ee, şunu aldık. Bunu kapattık. Hadi gel kanka bu arada bak. Görevlere başladım, sen de gel. Dostlar şunu takmadık. Bunu bir dakika lan. Hah, öyle tak. Takacaksan kalkanı buraya tak o zaman. Okey güzel. Kaç? Birmiş. At çöpe gitsin. Tamam, bu çöp olacak. Bu çöp olacak. Bu işe yarıyor muydu ya? Knife sanki kullanan görmüştüm ama bu değildi. Zaten on iki hasarı var bunun. Onlar değildi. Tamam. Güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz dostlar? Önce gidip potumuzu alalım. Pot için bir savaşalım. Ne kadar uzaktaymış? Ne istiyorsun kanka sen bundan bu arada? Hmm. Bir ondan bir ondan diyor alırsan ben sana bir şeyler veririm diyor. Bir tane kanka. Bir. Tamam. Bir tane de bundan.
Satın aldım. Eyvallah canımsın. Hmm. Bu çok güzel ya. Şöyle otomatik götürmesi muhteşem bir şey. Ha tabii haritayı öğrenme açısından belki biraz kötü olabilir ama diğer türlü güzel bence. Çok güzel. Manalarımızı da aldık. Şunu da önce gidip yapalım. Armor'u da yapalım. Tamam. Sen de git kanka. Ha sen artı bir letter istiyorsun. Şöyle okey. Okey okey okey. Şu adamdan tekrar gidip artı bir letter alacağız değil mi? Letter bots. Bir daha bakayım ne istiyor. Ha yok, bu bot istiyormuş. Varıyor letter bot. Tamam kanka. Getiririz sana. Ha. Navigasyonda bir bozukluk var yalnız ha. Bende mi böyle? Olmaması lazım. Ha yok. Warrior letter bot. Bizim Mage'ninkine benziyor lan. Gel kanka. Bir tane de senden aldım. Yalnız para gidiyor ha tık tık. Onu hesap etmiyorlar. Neredeydi bu N P C? Şurada. Onu da verelim. Aa bu ne? Bu ne lan? Tamamladım diyor. Tamam, okey. Tamamla. Benim bu ne? Ha, bana görevden verilen bu. Bu ne peki? Health bonus. Ben bunu bankaya kaldırdım. Bunu mob'dan düşürmüştüm. Health bonuslu. Ha, ileride belki artı basılıp Knight'taki gibi H P olarak giyiliyorsa bilmiyorum. Giyilebilir belki. Şimdilik kalsın bankada. Yani bir fikrim yok net olarak ama muhtemelen artı basılıyordur diye düşünüyorum. Skill falan bir şeyler açıldı. Bir onlara bakalım. Ne, neye yarıyor onları da net bilmiyoruz işin doğrusu. Atak yüzde yüz demeç diyor. Kalsın şöyle. Şimdi şöyle bir dizelim de kullana kullana bakarız. Restore. on beş saniyeliğine altmış can yeniliyor. Bu neymiş? Great Magic Attack. Bunun bir üstü. Bu level üç, bu level beş. Bunu da alalım. Görevler buradaymış dostlar. Bunları yapa yapa takılarımızı, bilmem neyimizi, her şeyimizi alacağız. Level bir, level beş. Tamam, neredenmiş? Şuradan dostlarım. Ee, bir dakika lan, kaybettim. Şuradan tıkladık. Şuraya e, quest dedik değil mi? Aynen, quest. Quest Journal. Okey. Quest Journal'dan görevlerimizi görebiliyoruz demek ki. Hızlı hızlı gidelim. Direkt quest var mı? Heh, burada. Şurada dostlar. Şuradan görevlerimizi görüyormuşuz. Güzel. Yapabilir miyiz? Kaç level görevi acaba? bir ile beş alırız. Doluyor da herhalde bunlar. O yüzük alırız. dört bin alırız. Tamam. Tamam. Aha. Town attım kanka. Neredesin? Gökhan. Heh, burada. Oha, ata binmiş. La kardeş, kanat manat her şey var. Biz ne böyle gariban gariban taklıyoruz ya. Ben gidiyorum. Küstüm ben. Okey. Aa, kurabiliyoruz kanka. Oha, altmış level olmuş adam ya. Kardeş sen beni ezmeye mi geldin burada yani? İşin kısacası bu mu? Geldik mi? Ya şu otomatik götürmesi çok muhteşem bir şey değil mi ya? on bir level olduk. Tamam.
Şimdi şuradan bakalım başka ne görevimiz var. yedi level görevleri var. Ya şu da çok güzel. Yani haritayı mesela bilmiyorsunuz ama şurada arama tuşuna basınca kendi kendine götürüyor. Çok güzel bir şey. Ben aşırı beğendim ya. Arayıp durmuyor. Yoksa ben bu haritayı bilmiyorum. Bunu bulmam var ya, mucize yani. Nereden bulacağım? Bak bu da benimle aynı görevi yapıyor muhtemelen. Bu da Asas. Değil mi? Aynen navigasyona koymuş gidiyor benim gibi. O tamam. O tamam. Bunu götürüp geri verelim. iki yüz elli metre. Çok uzaktaymış ama bir S V bulmam lazım ya. Dash bulmam lazım. Dash. Ağzımız ona alırsın. Dash. Bir yerden dash bulmam lazım. Bendeki on saniye çünkü olmuyor. Şimdi yeni sunucu olduğu için dostlarım çer çöp ne varsa biriktiriyorum. Muhtemelen hepsi para yani bunların. Buradan bunu verdik. Şunu da verdik. Güzel. Kaç olduk? on dört mü? on üç olduk. Tamam. Şimdi başka nerede ne görev var? Bir de onlara bakalım. Ha, bir tane yedi görev de şurada varmış. Gidip onu da yapalım. Hiçbir görevi aksatmadan hepsini yapmaya çalışalım. Bu neymiş? yirmi dört gücü var. Takabiliyor mu? Bir dakika, güzel bir şey geldi kanka. on altı gücü var. Çok süper oldu. Abi çok mu şanslıyız bugün? Vallahi çok şanslıyız ya. on altı otuz zehir hasarı. yirmi dört otuz zehir hasarı. Çok güzel oldu. Oto toplamamız olsaydı süper olurdu. Hiç uğraşmazdık. Vakit kazanırdık yani. Oto toplamamız yok ya. Gel monkey, gel monkey, gel monkey. on tane de bundan öldüreceğiz. Şu görev temi çıksın ya. Görev temi çok lazım. Kardeş biz buraya Knight'tan geldik ha. Çünkü çocuk sandın sen bizi. Tek atıyordu neredeyse Wukong. LoL'de bunun adı Wukong. Maymun kralı. Ne verdi? Magi. Güzel. Okey. Yok ona bir daha girme, o güçlüymüş gerçekten. Wukong'la eğlence olmaz. Burada herhalde on üçe, on dörde, on beşe atar bizi ya. on beşe atar. Şöyle kanka verdim. Yapıştır on dört. Belti alırız. on beş. Bu da on altı mı? Çok süpersin. Ver beltimizi. Neymiş? Health bonus. S T R. Çok güzel. Hmm, medeniyet ya. Yemin ediyorum medeniyet. Baba yapıştır yapıştır, korkma yapıştır. Medeniyete geldik şu an. Baksana ya. Dağ taş. Kurtulduk be. Bina var. Beton var. Oo güzel güzel güzel. Kuleler falan. Wolfsin. Oo mis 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 mis. Bunda ne görev varmış? Ne? Kaç level lan bu? on level diyor. Kanka bunu alalım ya. Bu güzelmiş. Şöyle satılan şeylere de bakalım dostlar. İleriki süreçte işimize yarar. Lan ne satılıyor ne satılmıyor görürüz en azından. Adamlar her şeyi satıyor en azından. Karşıda da aynısı. Tamam ya, bana bu kadar yeter. Ben şimdi gideyim Haldun'un yanına. Haldun neredeymiş? Al kanka. Dur bakalım bir ne görevleri var. Çok, çok acelesi yok. Neymiş? kırk altı, bunu al. Bu kaç level görevi? on level. Al kanka bunu. Bu ne lan? Tamam. Başka ne var?
on beş level görevi yaparız kanka. Al ya, alabildiğimizi alalım o zaman. Ve yüksek level'lardan alırsak daha tatlı olur. Pot görevlerini sonra da alırız. Acelemiz yok. Ha, daha fazla alamıyor. En fazla beş görev alabilirsin diyor. sekiz level. Bu fazladan bize S T R veriyor benim anladığım. on beş level. Onu da buraya koyalım. Başka bir şey açılmadı mı ya? doksan altı. Tam doksan altı zaten burası. Uygula kanka. S T R'yi tak. Health. S T R'yi tak. S T R'yi tak. S T R'yi tak. Tamam. Atak kırk beşe çıktı. Böyle kaçtı. Ha, böyle düşüyor. Mesela bu kaçmış? Şöyle bakalım, merak ettim. otuz dokuzmuş. Hmm, altı verdi kanka, az değil ki. Tamam, biz şunları şöyle her bonusları ayıralım. Dostlarım önceliğimiz şu olsun. Tamam. Tamamlandı. Şimdi kaç veriyordu? Bu ne lan? Ha, kırk altı. Tak kanka. Güzel. Bunları yine satarız. Çok karıştı çanta ya. Ama yüz beş S T R istiyor. Şey. Ha, yüz beş S T R istiyor. Bende doksan üç var. Okey. Bunu ayırayım. Bunu takacağız o zaman. Şunu kullanalım şimdilik. Hmm, kırk altı elli altı. Epey bize bir şey katar ya. Belki birazdan onları da yapabiliriz. Basitlerini alayım. Biraz daha güçlenerek gidelim. Manaları en son alırız. Kabul et. Başka edemiyoruz herhalde. Tamam. Dostlarım şöyle artık yirmi level olduk. Bir şeyler yaptık. Bir şey kesilmiş ama nerede kesilmiş onu tam göremedim. Orge, Grol. Kanka Grol neresi hiç bilmiyorum. İyi, çok hasar atmıyor. Kesilir. Biraz atıyor. Çok iyi. Bunu götürüp verelim. Level alalım. Bir gücümüz kuvvetimiz yerine gelsin. Yoksa olmayacak. Devam edemeyeceğim. Zor. Birazcık zor. Tek gerçekten zor. Şimdi dostlar bunu verdik. Bunu da verdik. Kaç olduk? yirmi iki level olduk. Güzel. Güzel oldu. Mana potu çok şu an önemli değil. Şunlar daha önemli. Aa, bunlar ne? Int bonus veriyor aslında. Int bize lazım değil. Değil mi? Int bize lazım değil ya. Bizim üstümüzdekiler daha iyi. Resistleri falan var. Heh, bizim üstümüzdekiler daha iyi kanka. Son bir görev daha yapmam lazım o silahı takabilmek için. Önce şu ikisinden birkaç tane verelim bence eğer verebiliyorsak. Kaç tane verebiliyoruz? Var mı? yirmi altı tane skill var. Hmm. Nasıl verebiliriz? Erdi de gel kanka. Şimdi şimdi muhtemelen burada Torn'u vereceğiz. Tortune'yi. Benim tahminim bu Malis gibi bir şey. İki tane buna vereceğiz herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Şeyi zırhı canı kırmak için muhtemelen. Ee, ama bunları nasıl verelim? İyi kötü bence şimdilik verelim ama okey, en azından böyle olsun. yüzde yüz demek, yüzde yüz demek. Ortalama aynı. Hiçbir şey katmadı. yüzde yüz yirmi beşi getirelim o zaman. Aynen yüz yirmi beşe getirelim. on dört yapalım. O zaman on ikiye kadar buraya verelim mi? on ikiyi versek zırhını alırız.
Yani bence böyle ama debuff'ı da vermem lazım. Kanka şu an her şey işe yarıyor benim bildiğim. Server yeni olduğu için her şeyi kullanıyorlar ama tabi bir ay sonra değerli itemleri öğreniriz ya. Ben de net bilmiyorum. Ama şey vardı. Ee, Rise rehberi diye bir şey var kanka galiba Gold'da. O hepsini söylüyordu. S T R her eşit veriyorum. Ben de şu an ortalama eşit verdim. Ama galiba debuff'ta iki vermek lazım kanka. O Malis tarzı bir Tortunet var ya, onu açmak için iki vermek lazım diye tahmin ediyorum. Şöyle tamamla dedik. yirmi beş olduk. Çok güzel.
bin dokuz yüz seksen var mı burada?
Nerede kanka?
Heal var.
Ha net bilmiyorum ya. Aha yine öge istedi.
Bin varmış.
bin. O bilmiyorum. Aha bu silah görevini yapmam lazım. Kanka gel bu silah görevine. Bunu götürüp vereceğim, silahımı alacağım. Nerede şey? Petite. Neredesin kanka? Bekleyeyim mi seni? Geldin mi? Ha Petite oradaymış. Beni takip et kanka.
Ben mi?
Yok yok Petite. Sen geldin mi? Ben gidip silahımı alayım ya. Kaç mana istiyor? otuz beş mana. Kaç mana? yirmi beş mana. Yapış. Ee, skill'leri ne vermişim? Bakalım hemen.
Yapabiliyor musun?
yirmi heal, on iki buff verdim şu an. iki de debuff verdim. Ee, buff'a biraz daha yükleneceğim gibi duruyor. Undi'yi açabilmek için. Yani tam net emin değilim.
Kaç tane şu an?
Undi yirmi altı mıydı? Neydi ben yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeydi. Bundan şimdi kaç tane alalım? elli tane alsak çok mu olur ya?
Ne işe yarıyor o tam olarak?
Bu kanka Priest'e yüzde elli fazla atak veriyor. Bunu bastığında yüzde elli fazla atak çıkartıyor.
Yani beni almam mantıklı olur mu?
Okey.
İş yapar mı bende?
Yok yok. Sen de iş yapmaz Priest'lerde kanka bu. Varyolarda ne vardı ki? Ne vardı kanka Varyolarda? Atak arttıran. Vallahi kanka onu bir bakmamız lazım ya. Hiç buradaki Varyo'yu bilmiyorum ki ya. Ben hep burada şey oynadım. Priest oynadım. Mesela Okçu'da Asas'ta Wolf var. Ama Warrior'da ne vardı bilmiyorum. Var var yirmi level görevleri var. yirmi beş level görevlerine geçiyorum ben. yirmi level görevi işime yaramıyor.
Ha,
yirmi beş level'a geçiyorum. yetmiş iki.
ona nereden bakılıyor?
Kanka bak şu altta hemen menü yazıyor ya. Bak şurada Quest Journal var.
E, J, J'ye basıyorum.
Hı. Hemen Quest Journal var. Kanka şu merceğe basınca normalde götürüyor ama şu an götürmedi. Muhtemelen buradayız diye. Bir town atalım öyle deneyelim. Bak buradan götürmesi lazım.
Bakalım.
Aa şeydeymiş. Kingdom'da galiba. O yüzden götürmüyor. Kingdom'a gitmemiz lazım bizim. yirmi beş level olduk ya artık burada işimiz kalmadı. Hah King, Kingdom var ya kanka.
Ben gittim.
Lunasgar Kingdom oraya gideceğiz. Artı yirmi beş yazıyor. Of yedi M mi gitti ya gerçekten. Çok gitti.
yedi K.
yedi K aynen.
Öyle değil.
Bak burada hemen sağda görevler var.
J'ye
Al bu görevleri kanka tek tek.
Ha aynen seksen metre diyor.
Buradakileri de alalım mı?
Neredekileri? yüz elli altı K.
Işınlandığımız yerde hemen vardı ya bir şeyler.
Bilmiyorum, ben sağdakini aldım vallahi önce. Ama şeye gidip bir yardım edelim ya Ertuğrul'a. Şurada bir tane düşünce ikimize de geliyor mu yoksa ayrı ayrı mı veriyor onu merak.
La ben uzaktayken sen düşürdün herhalde, bana da geldi.
Lab fabrik geldi mi? O kadar uzaktan gelmez ya.
Evet, bende de geldi.
Oradan almışsındır sen bence. Sende o tolut var mı? Kanka o tarafta şey vardı, adamlar vardı, gitmişler.
Boş.
Boş mu gitmişler?
Bende ne var mı dedin sen?
O tolut var mı?
Pet var işte, o topluyor.
Ha çok iyi, tamam. O zaman ben boşa açmayayım vakit kaybı. Gel bir orayı bir burayı yapalım hızlı hızlı o zaman ya. Şey premium yok ya, muhtemelen ondan atmıyor. Gel Kokorok varsa gidelim. Benimki öldürme ama kuyruğunu da istiyorsa zor o iş. Bu item
Toplayıp teyilliyor mu sende? Aynen diyor, üç tane var bak.
ha,
Aynı az önceki fabrik gibi düşün.
premium yok diye atmıyor muhtemelen ya. Yoksa bu kadar zor olmaz. Şöyle kanka burada ne var? Tamam şunu alalım.
Tamam. Şu an görevlerimiz hepimizin.
Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Tamam. Tamam. Başka yok herhalde. Hepsini aldık. Şimdi Red var, Troll var, Elder var. Aynen Elder'ler falan bir de öldüreceğiz. Biz yine Scorpion'dan başlayalım.
Işınlan direkt.
Hadi direkt ışından aynen.
Aa. Oo, Raf Fabrik'te artı dört zırh attı lan.
Uf. Çok iyi.
<laughs> Satarız.
Çok iyi, çok iyi. Aynen setup yapacağız. Şimdi yok, itemleri atmıyor.
Sana da mı attı aynı itemleri?
Görev itemlerini atıyor. Ben de onu az önce merak ettim de.
Tamam lan, tamam lan.
altmış sekiz. yüz altmış sekiz.
otuz bir buçuk level olduk.
Aa niye vermiyor? Aa seçmen lazım. S T R'yi seçtim baba.
Seçmesi.
Bunu da verdim. Hepsi tamam mı?
Yo, onların ikisini de veriyor ya. Seçmiyorsun ki.
Bana bir tane verdi. Niye?
Aa.
Neymiş?
Ben dikkat etmedim, direkt tamamla dedim.
beş.
Seçme yapmadım ya.
beş. altı. Ha, okey. Şimdi aa ben otuz bir otuz iki olacağım neredeyse. Şimdi beş buna bir verelim. Şöyle yeni silahımızı takalım.
Ben şunları bir satayım bir. Sat.
yetmiş altı süper. Çok güzel oldu. Şöyle dört kalsın, belki int isteyen bir şey çıkar. Buradan ne verelim? Bu da tamam zaten. Orayla işimiz kalmadı. yirmi beş. Şu an acelesi var mı yirmi beşin? Bence yok. Debuff'a bakalım. Orada ne var? yirmi. O zaman yirmi dört buraya verelim. dört verelim. bir, iki, üç, dört. Heh, dört.
Böyle tamam mı? Yok, yetmedi. yirmi. Aa, yetmiyor mu? yirmi. Görev itemleri yirmi beş K ediyor kanka üstünüzdekiler. Şuradan fiyatlarına bakacağız. Aslında burada şey var biliyor musun? Pazar S C var. Hani ücretsiz. Oradan bakarız, bu üstümüzdekileri tek tek böyle pazara koyarız kim alırsa diye. Güzel olur yani. Bakalım şöyle şimdi otuz bir level yaptık. Hatta otuz ikiye çok az kaldı ama burada bırakmak istiyorum. Ee, burada bırakacağım. Ee, eğer Rise Online yayını hoşunuza gittiyse yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, Twitch yayınlarımıza hepinizi beklerim dostlarım. Twitch'te güzel böyle birlikte e, hem X P kasıyoruz hem görev yapıyoruz hem muhabbet ediyoruz. Bilginiz olsun. Twitch adresime de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. E, hepiniz kendinize iyi bakın. Ben sadece şu üstümdekileri artık bankaya bırakacağım. Ondan sonra vurup kafayı yatacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Go, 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 go.